Verilen ayetlerde peygamberlerin ortak niteliklerinden hangisine değinilmiştir? Kitapta yani Kur'an'da İsmail'i de an. Şüphesiz o sözünde duran bir kimse idi. Evet, sözünde duran bir kimseydi. Eğer peygamber bize atfen bazı şeyler uydurmuş olsaydı elbette biz onu kuvvetli yalanlardık. Sonra da hiç şüphesiz onun şah damarını kopartır, evet, koparırdık. Yani onun canını alırdık diyor. Evet, ne diyor? Burada da yine yalanlardık diyor ki o kendisine hiçbir şey uydurmamış. Kitapta İbrahim'e dair anlattıklarımızı da hatırla. Şüphesiz o, şüphesiz ki o son derece dürüst bir peygamber. Evet, dürüstlük, yalan söylememe, sözünde durma nedir? Hepsi doğrulukla alakalıdır. Yani sıdk. Cevabımız A seçeneği. Fetanet, peygamberlerin olayları zekalarıyla, yani çabuk pratik zeka diyoruz günümüzdeki. Yani zeka, üstün zekalarıyla problemlere karşıdaki kişilerin kabul edebileceği şekilde çözümler üretmesidir. Tebliğ, Allah'tan gelen emirleri insanlara aktarmasıdır, onlara anlatmasıdır. Emin olma yani güvenilir olmadır. Emanet bildiğimiz gibi nedir? Sözünde durma, güvenilir olma ve bu emanet içerisindedir. Cevabımız A seçeneği.